Ey insanlar! Sözümü iyi dinleyiniz. Bilmiyorum, belki bu seneden sonra sizinle burada ebedi olarak bir daha birleşemeyeceğiz. Bugünleriniz nasıl mukaddes bir günse, bu aylarınız nasıl mukaddes bir aysa, bu şehriniz Mekke nasıl mübarek bir şehirse, canlarınız, mallarınız da öyle mukaddestir, her türlü tecavüzden korunmuştur. Ashabım, yarın Rabbinize kavuşacaksınız ve bugünkü her hal ve hareketinizden muhakkak sorulacaksınız. Sakın benden sonra eski sapıklıklara dönüp de birbirinizin boynunu vurmayınız. Bu vasiyetimi burada bulunanlar bulunmayanlara bildirsin. Olabilir ki bildiren kimse burada bulunup da işitenden daha iyi anlayarak muhafaza etmiş olur. Ashabım, kimin yanında bir emanet varsa onu sahibine versin. Faizin her çeşidi kaldırılmıştır. Ne zulmediniz ne de zulme uğrayınız. Cahiliyet devrinde güdülen kan davaları da tamamen kaldırılmıştır. İnsanlar, kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah emaneti olarak aldınız. Sizin kadınlar üzerinde hakkınız, onların da üzerinizde hakları vardır. Müminler, size bir emanet bırakıyorum ki ona sıkı sarıldıkça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanet Allah'ın kitabı Kur'an'dır. Sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz. Allah'ın dinine teslim olanlar birbirlerinin kardeşidir. Rabbiniz birdir, babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Ademse topraktandır. Allah katında en kıymetli olanınız, milliyetinize ve derinizin rengine bakılmaksızın ona en saygılı olanınızdır. O gün orada bulunanlarla birlikte bütün inananlarına soruyor. Yarın beni sizden soracaklar, ne diyeceksiniz? Ve orada bulunanlarla birlikte bütün Müslümanlar cevap veriyorlar. Allah'ın elçiliğini ifa ettin, vazifeni yerine getirdin, bize vasiyet ve öğütte bulundun diye şehadet ederiz. Kur'an'ın, Hazreti Peygamber'in kendisinin ve asırlar boyu inananlarının sözleriyle tanıdığımız bu Zat-ı Ekrem'in elçilik vazifesini hakkıyla yerine getirdiğine bizler de şehadet ediyoruz. İşte o da şehadet parmağını semaya kaldırıp sesleniyor. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab.
Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.